Avrupa Birliği, İslam Birliği için bir örnek olabilir. Avrupa Birliği'nin özelliği, üye ülkelerin tümünün kendi ulusal egemenliklerini, kendi yönetim sistemlerini, devlet mekanizmalarını korumaları, ancak bunun yanında Avrupa kültürü üzerine inşa edilmiş bir değerler sistemini kabul etmeleridir. Bu değerler sistemi üzerinde birbirleriyle siyasi, ekonomik, kültürel işbirliği yapmaları, bu işbirliğini yürütecek ve tüm Avrupa adına hareket edebilecek merkezi yasama ve yürütme organlarına sahip olmalarıdır. İslam Birliği de üye ülkelerin ulusal bağımsızlıklarını ve milli sınırlarını muhafaza ettikleri, her ülkenin kendi ulusal hak ve çıkarlarını koruyabileceği bir yapı olmalıdır. Ama tüm bu egemen ülkeleri ortak bir İslam kültürü içinde birleştirecek bir vizyon, bu vizyon uyarınca ortak politikalar geliştirecek ve uygulayacak karar ve yürütme organları oluşturulmalıdır. elli altı Müslüman ülkenin üye olduğu İslam Konferansı örgütü, Müslümanları çatısı altında toplayan en büyük Müslüman örgüttür. Bu örgüt dışında da ortak coğrafyalarda yaşayan Müslüman ülkeler arasında çeşitli ticari ve askeri işbirlikleri bulunmakta, bölgesel ittifaklar kurulmaktadır. Bunların her biri önemli faaliyetlerde bulunan yapılanmalardır. Ancak İslam dünyasının çok daha kapsamlı bir birliğe ihtiyacı vardır. Bu birlik karar alma yetkisine sahip olmalı, ortak politika geliştirip uygulayabilmeli ve tüm Müslüman dünyasının ortak sesi olabilmelidir. İslam Birliği'nin faaliyet alanı ekonomik, askeri ve sosyal alanları kapsamalıdır. Böylece öncelikle birlik altında toplanmış üye ülkelerin güvenlik sorunları giderilecek, daha sonra da kurulacak çok yönlü işbirlikleriyle üyelerin refah seviyesi yükseltilecektir. İslam Birliği barışsever ve uzlaşmacı olmalıdır. Çözüm üreten bir merkez olmalıdır. Bireysel haklara saygılı ve adil olmalıdır.
İslam dünyasının kalkınmasını hedef edinmelidir. Müslümanlarla diğer medeniyetler arasındaki çatışmaları durdurmalı, sorunları çözmelidir.